Reyhan. Ben buraya sana yalvarmaya geldim. Sana da... ...gerekirse <laughs> işte anneciğim dizlerine <laughs> çöktüm. Annem, annem. Yapma kız. Ne olursun yapma. Beni yaşarken öldürürsün. Hepimizi ateşlere atarsın Reyhan. bak. Sen de kıyamıyorsun evladına. Ben nasıl kıyayım? Hem de diyorsun ki bana git elimle öldür. Söyledim annem yapamam. Ya ben sana nasıl kıyayım kızım? Sen daha kokusunu bilmediğin, gülüşünü ezber etmediğin bir cana kıyamıyorken... ...ben sana nasıl kıyayım göz göre göre ölüme gitmeni nasıl kör sağır olayım? Eğer yavrumu aldırırsam... ...bir daha anne olamayacağım. Ben bir evlat, evladıma da bir hayat vereceğim. Benim bütün mutluluğum, bütün huzurum bu. Ölü pişman olanlar için kötüdür annem ben. Hiçbir şeyden pişman değilim. Benim tek derdim kalan zamanımı huzurla geçirmek, benden sonra da evladıma güzel bir hayat bırakmak. Eğer ben sizin mutlu olduğunuzu bilirse, iyi olduğunuzu görürsem benim yattığım yer toprak değil. Sizin yüreğiniz olacak zaten. Ben yapamayacağım Reyhan. Yok. Ben... ...sana söz veremeyeceğim anneciğim. Ben söyleyeceğim Reyhan. Bir gidip söyleyeceğim. Anne hayır söylemeyeceksin. Eğer yavruma bir şey olursa kıyarım canıma. Ben de giderim ardından bak kıyarım. Gözümü bir dakika kırmam. Giderim. O zaman bir anda engel olamaz. Ben öyle bağladın ki elimi kolumu. Ben ne yapayım şimdi? G göz göre göre gitmeliğine gitmene izin vereyim Reyhan. Benim elimden ne gelir ki şimdi bundan sonra? Gelir. Elinden bir şey gelir annem evlat daha yetiştirmek. Benim evladımı emanetime sahip çıkmak. <laughs> Torununa iyi bakmak gelin elimden annem. Ben onu önce Allah sonra Milan'la sana emanet ediyorum. Onu sar, sev ben senin yokluğunu hiç hissetmedim. Ömrümce hissetmedim. Evladım kaderim yokluğumu hissetmesin. Sahip çık ona olur mu? Ne o dünyada... ...bir anda senden başka bir sevgi var etmem. Anne, anne. Anne. Mutluyum ben anne. Vallahi mutluyum. Bak evladım olacak diye çok mutluyum. Ay. Sen de mutluyum. Mutlu ol Mutluluğumu bil mutlu ol ki gün beni yarın evladım umutlarım Olsun doğmalı, vallahi vallahi doğulsun doğulsun. Bizimiz hakkında merak ettiklerinizi her daimini YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.